Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Lara ile yaptığımız küçük şehir marketini göstereceğiz. Daha şehir hani olmadı. Sadece ilk marketinden başladım ben Lara ile. Çünkü Lara yeni başladığı için oyuna hani burada yazıyor al marketine hoş geldiniz. Al ne demek? Yani şöyle demek arkadaşlar. Mesela Atakan ve Lara, hani bunu soranlar da oluyor, sormayanlar da oluyor ama yine de söylemek istedim. Bilginiz olsun diye. Markete girdiğimizde şuraya ben öylesine yapmıştım. Şu mor koymuştum. Çimen koyacağıma. Bu market işte fiyatlar falan var burada. Küçük bir tane marketimiz var. Bence şık. Arkadaşlar bir de şu bana item kaldırmayı lütfen yardım edin. Yani onu yapabilsek güzel olacak. Villager falan koyacağız. Evet. Herhalde İngiliz bu. Evet, şu an İngiliz'le karşılaştım. <laughs> Abi. Kartovi. Bir dakika. Evet, neyse bu yapsın. Bizim şehrimiz böyle. Arkadaşlar. İlk olarak tabi sadece marketi yaptık. Diğerlerini yapacağız ve kart oyunu haber. Neyse. Kart oyunu bir şeyler deniyor. Neyse bugün bu kadar arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Abone olarak atmayı unutmayın. Oyun diyarında da Hayat Kozmetiği ve Minecraft PE Türkiye Android Road'una abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.